Efendim hoş geldiniz, safalar getirdiniz, hayırla geldiniz, hayırlar getirdiniz. Malum haliniz Sezai Bey merhumun oruç yazılarını okuyoruz. İnşallah bugün konuk başlığındaki yazısıyla devam edeceğiz. E, konuklar bildiğiniz üzere hem bizim kültürümüzde hem İslam dininde mühimdir ve onları da en güzel şekilde ağırlamak gerekir. Acaba Sezai Bey orucu bir konuk olarak görürken nasıl ağırlamamız gerektiğine dair de bir ipucu veriyor mu? Dilerseniz buyurun beraberce bakalım. Konuk. Her yıl bir ay için oruç mimarı bize konuk gelir. Gelir gelmez de kollarını sıvar ve işe koyulur. Bir kahve içimlik bile beklemez, dinlenmez. Kutsallığın işçisidir o. İlkin vücut evini şöyle bir yoklar, bir sarsar insanı. Öyle sarsar ki bacalarda ne kadar birikmiş kurum varsa dökülür. Tabiat etkisiyle gevşemiş ve kopmaya yüz tutmuş sıvalar düşer. Yerinden oynamış kiremitler kayar. Organlar arasında kasların eklem yerlerinde hareketsizliğin ve ölümün sembolü olarak gerilmiş kaç örümcek ağı varsa yırtılır. Vücut konağı böylece konuğun, büyük konuğun gelmiş olduğunu bilmiş olur. Sonra oruç onarmaya başlar. Her hücreye iner ve hücre içinde bir kaynaşma, yumurta sarısının oluşumuna benzer bir tazeleniş başlar. Ölüm sularında gezen, dolaylarında, çevrelerinde dolaşan her hücre bu kaynar su yeniliğinde hayata döner. Her hücre ölümün bir yumurta kabuğu gibi ördüğü kireç zarını kırar. Bir diriliştir başlar. Her hücre yeni doğmuşçasına dirilir. Hızır'ın tadından bir tad alır. Bir gün içinde bir kalp gibi gündüzün büzülüp geceleyin açılır. Böylece çoktan atış yapmamış bir tüfeğin tutukluğunu andıran yılın alışkanlığı gider ve atışa hazır bir silah gibi tertemiz ve pırıl pırıl hayat akışına yeniden katılır hücre. O bu oluşu geçirirken mimarların en mimarı oruç, başucunda bir anne gülümseyişiyle durmaktadır. Orucun ışığı radyum ışığı gibi arıtır hücrenin içini. Artık hücre kendi içine, kendi ölümüne kapanma tehlikesinden kurtulmuştur. Öbür hücrelere doğru koşacaktır. Aynı dirilikte buluşan, aynı mutlulukta iftar eden, aynı ölümün kıyısında oruç mucizesiyle kurtulan vücudun hücre ordusu bir savaş öncesindeymişçesine tabiat önünde sıraya girer ve büyük hayat şarkısını neşeyle, aşkla ve inançla söyler.
Konuğumuz oruç mimarı. Vücudu bir yandan yenilerken öte yandan elini ruha atar. Her mümin kendi gücü çerçevesinde Cebrail'in kanadının ruhuna çarptığını duyar. Vücudun ördüğü kuleler içinde sıkışmış ruh ilkin bir yandan içeriye bir sabah ışığının sızdığını görür. Cezbedilmiş gibi oraya döner. Sonra ışık artar ve kurtarıcı bir güneş ışığı halini alır. Ruh yaralarını o ışığa tutar ve yaraları bir cüzzamlının iyileşmesi gibi kurumaya ve sönmeye başlar. Sonra ışık kuleyi yıkmaya başlar. Ruh dışarıya petekten sızan bir bal gibi sızar, sızar. Zeka aydınlanır, hafıza arınır, içgüdü bilinir, paslarından sıyrılır. Şuur altı düğümleri çözülür, akrepleri ölür. Şuur elastikiliğini yeniden kazanır. Kalbi kiralayan geçici duygular kovulur. Ruh çevresinde melek dünyasının halesini görür. Yeni doğmuş bir ay gibi övünçle yükselir ve eşyaya güler. Çevreyle barışıktır artık. Ölüme karşı yeniden bağış kazanmıştır artık. Konuğumuz oruç pencerelerimizi açar, perdeleri havalandırır. Evin badanasını ve boyalarını tazeler. Mutfak bekilerimizi doldurur, sularımızı tatlandırır, lambamızı kutlar. Soframızı kutsallaştırır, gök sofrasını açar. Gecemize ebedi düşler ekler. Çatımızdaki vahşi sesleri durdurur. Mezarlara yerleşmiş yabancı görüntüleri ürkütür. Ülkeyi güvenli bir ülke yapar. İnsanı kendi özüne, değişmez gerçeğine döndürür. Nimetlerin akıntısındaki düz akımı dalgalı akıma çevirerek, açlıkla ve susatarak insanı metafizik plana çeker. Artık insan düşünceleri ve sözleri bir saman yığını gibi savurmaz. Belki bir yıl uğrunda alın teri döktüğü bir buğday harmanı gibi devşirir ve her tanesini değerlendirir. Göklerin hakkı ayrılır bu harmandan, sonra insanın hakkı ayrılır. Oruç konuğumuz çocukların takma sakallı, maymun yüzlü Noel babası değil, nur belirtili öğretmenidir. İlk oruç tuttuğu gün çocuk, ilk dersini başarıyla vermiş minik bir öğrencidir. Göklerin ve yerlerin, gönüllerin ve ruhların ilk dersini vermiş, ilk ölüm provasını zaferle donatmış bir diriliş eridir o. Konuğumuz her gece yemekten sonraki çay saatinde ceplerinden ceylan derilerine yazılmış şiirler çıkarır ve en gençlerimiz o şiirleri içlerinde o güne kadar gizli kalmış da o gün birdenbire kendilerinin bile farkına varmadıkları bir olağanlıkla açığa çıkmış doğu bilgileri ve bilgelikleriyle okur. Ve o çay saatindeki aile tablosu lamba ışığında sonsuzlaşır. Komşu evler, komşu kentler, komşu ülkeler, komşu gezegenler ve komşu güneşler o yeni bulunmuş ilahileri dinlemek için bizim o çay saatini beklerler.
O çay saatinde Hira Dağı'nı görürüz ki mağaradaki eşsiz gök sözcüsüne Cebrail azığını yeni götürmektedir. Bir çocuk gibi heyecanlı, omzunda gök sofrasından bir heybe, Cebrail tırmanıyor Nur Dağı'na. O çay saatinde biz Nuh'un gemisindeki kuşların, fillerin ve aslanların aylardan sonra ilk karayı gördüklerinde yükselttikleri kurtuluş seslerini duyarız. İşitiriz orucun keskinleştirdiği kulaklarımızla. O çay saatinde birden yüreğimiz yumuşar. Çünkü putları dize getiren İbrahim, çocuk sevgisinin engelliğinden de ürperek elinde bıçak çocuk İsmail'in başucunda durmaktadır. Hepimiz korkuyla, ürküntüyle, öfkeyle ve susuşla doluyuz. İşte tam o sırada uzaktan, adeta deniz aşırı bir ülkeden gelen ses duyulur. Ya İbrahim, İsmail'e acı. Mümin bir çocuktur. Müminin mümine sevgisi büyük sevgiyi azaltmaz, artırır. Dışarıda yağmur yağıyorsa biz yeşilin zaferi baharı düşünürüz. Kar beyazlığı pencerelerimizden sızıyorsa biz tabiatın kefenlendiğini, evrensel tabuta yerleştirildiğimizi biliriz. Kar helvası yaparız. Ölümün öteki yüzüne değen beyaz azıklarla. Sıcak yaz geceleri ise içeri giren ve kısrakları gebe bırakan sıcak rüzgarda uçuşan kelebekleri seyrederiz. Bu kelebeklerin her biri bir sırla, hayat ve ölüm sırrıyla yüklüdür. Konuk elini uzatınca bir kelebek eline konar, sonra dökülür, toz haline gelir. Biz içimizden işte bir alçak gönüllüce bitiş deriz. O çay saatinde birden Ashab-ı Kehf'in gizlendiği dağdayız. Mağaranın ağzındaki kaya bir yayla birden düşer ve biz içeri gireriz. İçeride uyuyan yedi kişi ve bir de köpek. Uyuyorlar ama göğüslerinin hafif kalkış inişlerinden yeryüzünü kubbeler, kemerler kaplıyor. Uyuyorlar ama uykularından yoksullar için görünmez bir kumaş örülüyor. Uyuyorlar ama düşlerimizde en canlı onlardır. Geceleyin uyuması gibi uyuyorlar. Bahar bekleyen ağaç gibi uyuyorlar. Kışın sonuymuş gibi bir uyku bitimindedirler. İlk horoz sesini bekleyen evrensel işçiler gibi uyuyorlar. Konuğun uğurlanacağı günlerde gelir. O kadar alışmışızdır ki bu gidişe inanmak istemeyiz. Ama saatin vuruşu kesindir.
Bir yarış kronometresi gibi son vuruşunu yapar. O zaman dünya garına koşarız. Mahşeri bir kalabalık. Çocuklar en süslü elbiseleriyle oradadır. Trenler en güçlü bir baca canlılığı içinde tütüyor. Konuşmalar, sesler ve armağanlar. Kucaklaşmalar. Herkes birbirini ilk görmüşçesine sevinçli. Hepsi konuktan konuşur. Fakat ey komşular, konuk nerededir? Konuk sessiz ve şatafatsız gitmiştir bile. Efendim, bir konuk geldi ve yavaş yavaş da artık gidiyor. İnşallah en güzel şekilde bu konuğu ağırlamak, misafir etmek nasip olsun. Diğer bölümlerde görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar.